CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığı kaldırılabilir, hatta hapis ve siyasi yasaklarla da karşı karşıya kalabilir. Bu olasılık MHP ve CHP arasında yaşanan gerilimin yargıya taşınmasıyla gündeme gelmişti. MHP lideri Devlet Bahçeli kurmaylarına talimat vermiş ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun suç unsuru teşkil eden açıklamalarının incelenmesini istemişti. MHP'nin suç duyurusuyla hazırlanan fezleke meclise gönderildi.
Evet. Sabaha kadar vaktim varsa dosyayı burada anlatayım.
HDP'li Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğunu eleştirmesi,
Selahattin Demirtaş haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor.
kayyum atamalarına tepki göstermesi,
Yerel yönetimler özerklik şartını aynen kabul edeceğiz.
yargının siyasallaştığı iddiaları
Bunlardan hakim olmaz.
ve daha niceleri. MHP'nin Kılıçdaroğlu'nu inceleme komisyonu çalışmalarını tamamlayıp CHP Genel Başkanı hakkında suç duyurusunda bulunmuştu.
İki MHP milletvekili beni hakime şikayet ediyorlar. Bu terörü övüyor diye.
Bir partinin genel başkanı olması ona suç işleme özgürlüğü vermez.
Savcılık Kemal Kılıçdaroğlu hakkında dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke hazırladı. O fezleke Meclis Anayasa Adalet Komisyonu'na ulaştı.
Dokunulmazlığının kaldırılmasıyla beraber CHP Genel Başkanı doğruca hakimin karşısına çıkacaktır.
Milletvekillerinin kabul etmesi durumunda Kılıçdaroğlu 3 yıl hapis cezasıyla yargılanacak. Ceza alırsa da seçme ve seçilme hakkından mahrum kalacak.
Şimdi bir de karşımıza muhbir milletvekilleri çıktı.